Bir gün yeşereceğine inanıyorsun değil mi? İnsan ancak bir inançla var olabiliyor değil mi Taner? Çocukluğum mesela. Hayaller kurmakla geçti benim de. Seninki gibi değildi belki. Ama büyüdükçe hayallerim küçüldü. Bu da sen ve Bozkır bana yeniden hayal kurmayı öğrettiniz. Yeniden inanmayı öğrettiniz.
Bütün bunlar ne anlama geliyor Dilek?
Yeniden hayal kurmaya devam etmelisin anlamına geliyor. İnanmaya devam etmelisin. Aslı olan ben değilim çünkü. Aslı olan bu kuru ağaç, bu bozkır.
Bende hepsi vardı zaten. Sen, hayaller, Bozkır. Ben bu üç direkle hayat. Şimdi sen gittin, bana düşme diyor.
Farz et ki gelmedim Taner. Farz et ki hala o şehirde. Nerede olduğunu bilmedin. Ne yaptığını bilmedin kızım. Ve içinde yine aynı ümit. Bir gün geleceğim ümidi olsun.
Bana yeniden aynı acılara dön diyor yani.
Acılar insanı olgunlaştırmıyor. İnsanı beslemiyor. Acıların olmasaydı o uçağı yapabilir miydin?
Bu beni ikna ettiğin bilgi yarışmasından aldığımız ödül. Dedim ya, ben senin gibi inanmayı bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Ama geç oldu. Senin için geç değil Taner. Artık yalnız başına çekmeyeceksin o acıyı. Ve şunu unutma ki bu yol uzun. Bu yolun bizi nereye götüreceğini bilemezsin. Senden tek bir şey istiyorum. Sadece inanmanı. Eski Taner gibi, bana her şeyin mümkün olabileceğini öğreten Taner gibi inanmaya devam etmeni.